Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. PUBG Mobile arkadaşlar ben bu güncellemeyi oynadım. Ve bir de sizlerle de oynayayım arkadaşlar. Yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Ateşleme görevi diye bir güncelleme geldi. Ve bu güncellemeden sonra da sezon da yenilendi arkadaşlar. Burada arkadaşlar, durun hemen göstereyim. Bu da sezon da yenilendi arkadaşlar. Arkadaşlar benim yani ben para yatırmıyorum şeye, PUBG'ye para yatırmıyorum ama derseniz nasıl bunu yaptın, nasıl yatırdın dersen benim ablam var. Ya oyunda tanıştım. Kaç yıldır ablam var yani. Bir yıldır oyuna tanıştığım bir ablam var. Ya bir yıldır da değildir yani, iki yıl da olabilir ama ben bir yıldır diyorum. Her neyse arkadaşlar, ben ablamla oynuyorduk. Böyle güzel güzel anılarımız vardı arkadaşlar. Hala da onunla arkadaşız yani. Onunla bir kardeş gibiyiz arkadaşlar. Bana Royal Pass almıştı arkadaşlar. 16. sezondan beri Royal Pass almıştı. 19 sezona kadar Royal Pass almıştı. Ve bu Royal Pass 20. Royal Pass'a geldiğinde şey oldu. Royal Pass'ın ya ucuz Royal Pass'ın parası düştü. Ucuzladı. 360'tı değil mi Ali? Bir bakamazsın değil mi şimdi sen?
Bakayım bekle.
Bir bak bakalım. 360'tı arkadaşlar. 360'a düşmüş Royal Pass. Öbür Royal Pass'ta 600 Royal Pass'tı. Elite Royal Pass'ta 1000 Royal Pass'tır. Ama şimdi düştüğü için 360 Royal Pass olmuş. Elite Royal Pass'ta 900 Royal Pass olmuş arkadaşlar. Ve bunu Royal Pass'ı 50 yapmışlar. Çok iyi de bilmiyorum. Ağustos'ta bu Royal Pass yine yenilenecekmiş galiba.
Şey olmuş ya.
100 mü olacak ne? 100 mü olacak? Çok iyi bilmiyoruz ama arkadaşlar 100 olacak ya da yine 50-50 gidecekler. Bu sefer de ne şey olacak? Eşitlik olacak. Yani
2400'den indirmişler. 9
dur alayım.
9960 yapmışlar.
Pekala. Şey yani arkadaşlar. Bu şu anda 50 ya. Öbür Royal Pass'ta galiba 50 olacak. O zaman 50 50'de 100 olduğu için denkleştiriyorlar galiba arkadaşlar. O zaman bu Royal Pass'ta bunu veriyorsa, Royal Pass'ta 50'de bunu veriyorsa öbür 50'de ne verecek onu siz tahmin edin arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, böyle bir şey. Ben şu anda 20'deyim. Bu görevlerimi yapa yapa şeyi de alacağım. O 50'yi de alacağım. O kostümü de alacağım. Neyse arkadaşlar, oyunumuza geçelim.
Bak.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Sol altta görüyorsunuz arkadaşlar, birisi ban yedi. Her neyse arkadaşlar, ha görüyorsunuz arkadaşlar, şeyler değişmiş. Adları artık yani böyle nasıl diyeyim, ne temalı, bu nasıl temalı oluyor ya? Böyle teknoloji gibi bir tema oluyor arkadaşlar. Şey yapmışlar, adlarını yukarı çıkartmışlar. Ondan sonra işaretlediğimizde böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Işık şeyi çıkıyor. Coaching'in adı değişmiş. Transit diye bir şey getirmiş. Ondan sonra School'un adı değişmiş. Pageant diye bir şey getirmiş. Bunu göstereceğiz zaten arkadaşlar. Yeni şeyler geldi arkadaşlar. Yeni silah geldi. Onları da göstereceğiz. İnşallah bulursak gösteririz ve inşallah win alırız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoya devam edeceğim. Kanala devam edeceğim arkadaşlar. Bir arkadaşım benimle yani konuştu. Bitirme falan dedi. Ali de konuştu benimle. Ali de bir şeyler söyledi bana. Zaten bugün içinde aboneliğe baktım arkadaşlar. 15 abonem olmuş. Çok teşekkür ederim arkadaşlar size. Ve ben yola devam edeceğim arkadaşlar. Ali adam indi mi? Adam yok şu anda. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yeni şeyle güncellemeyle aha böyle şeyler geldi arkadaşlar. Tren falan geldi. Tesla geldi arkadaşlar. Tesla'yı şeyden yapıyorsunuz. Göstereyim. Aha bunlardan yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan yapıp Tesla'yı çıkartabiliyorsunuz. Güzel. Yani güzel.
Yeni silahı buldum.
Aha yeni silah mı buldun? Gel göstereyim Ali. Yeni getir de silah. Bir bakayım, göstereyim silah.
Ben getiremem oğlum.
Tamam, ben geleyim o zaman yanına.
Çok lazım.
Hemen geleceğim. Aha M416 buldum, çok iyi. Benim için iyi oldu bu M416 bulman. Mis gibi. Ali sen bu güncellemede ne düşünüyorsun? Senin fikrini alayım. Evet durun. Dur Ali bu arada fikrini almadan önce şey de geldi. Şarjörler de geldi arkadaşlar. Bunu ben göstermiş miydim size? Durun, göstermedim değil mi ben size? Adam var.
Bir şey demiyorum.
Gelişmiş ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Burada ben yapmıştım bunları. Eklentiler falan takıp oyuna girdiğinizde bunları alıyor arkadaşlar. Oyun şey yani oynadığınız oyuncu bunları alıyor. Yani bir de neydi bakayım? Şey de vardı. Dur. Neydi ya?
He, bu muydu ya? Dur bakayım. Hangisiydi ya? Hassasiyetlerini yapabiliyordunuz onun. Ha bu da. Aynen. Ha M400'ü alıp arkadaşlar onun hassasiyetini falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
I got supplies.
Böyle bir şeymiş yani. Hani kendi ayarınıza göre yapabiliyorsunuz. Kendi ayarınıza hangi silahlarını seviyorsanız o ayarları yapabiliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir şeymiş. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Evet Ali, sen ne bulmuşsun? Hangi silahta abi bakayım. Dur hemen göstereceğim. Ver bakayım silah. Silah ver silah. Silah versene. Evet arkadaşlar, böyle bir silah. AŞM Abakan R diye bir şey arkadaşlar. Dur bakalım. Böyle bir şey. Ali teşekkür ederim, ben vermiyorum bunu sana.
Ver.
Hayır.
Tamam sen bilirsin. Kendin böyle yapıyorsun.
La tamam yapma tamam, al. Al al. Deli deli arkadaşlar. Cidden deli. Lan AKM nerede?
İçeride
Her şeye bir şey diyor. Her şeye.
Uçak, uçak,
Lan git.
uçak, uçak,
Ali. O da kart alayım, ondan sonra ben sana göstereceğim uşak kim oldu.
uçak.
Hı hı, aynen uşak aynen. Ama adam yok. Çatışacak adam yok. Olsa adam çatışırız da adam yok. Ali gel o zaman şeye gidelim. Tesla yapımına gidelim arkadaşlar. Ali ve arkadaşlar. Tesla yapımına gidelim. Araba alıp geliyorum Ali ben.
O haritayı şeyi kapatsana ama.
Nasıl yani?
Şeyi çeksene neden öyle.
Tamam çektim.
Ha, tamam gidelim.
Oo arabacım ne haber? İyi misin? İyisin iyisin.
I need consumables.
Ya, ben olmazsa senin şey var ya.
Tamam. Hmm. Anam. Arabayı çarptım yanlışlıkla. Özür.
Ben sana söyleyeyim.
Tamam. <laughs>
Öyle Allah ateş ettim ben.
Hmm. Arkadaşlar ben şu anda güldürüyorum ama var ya neler neler yapıyorum. <laughs>
Yok yok. Artık Ya başlayacağım sana ya.
Ama araba güzel olmadı mı? Araba güzel oldu.
Ya arabanı da.
<laughs> Arkada arabayı var ya arkadaşlar. Çok güzel.
Burada çakı kolay kopmuş.
Kopmuş ama Tesla'yı yapamamışlar. Tamam, bunu yaptık.
I need consumables.
Nasıl şey?
Tamam, ben gidip öbürünü de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Tesla'mızı çıkartıyoruz. Piyasaya çıkartıyoruz Tesla'mızı.
Burayı iyi pusma değil mi lan?
Senin zaten için kızım pusmak yani, değil mi? Evet arkadaşlar, şu anda Tesla'mızı oluşturuyorlar.
Marked a location.
Evet.
Ben de gireceğim.
I need attachments.
Senin için normal yani, sen girmeye çalışırsın. Evet, Tesla.
Keşke ben de girsin.
Evet.
Ben gireceğim.
Gir bakayım hadi, girebiliyorsan.
Bak bak giriyorum bak. Güzel.
Hop girdi. Bin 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 bin.
Buraya
Ha bir de arkadaşlar arkada bir drop var. Ne var dropta?
M24.
Başka bir şey var mı?
Susturucu.
Aa versene susturucuyu. Susturucu nerede var bakalım. Aa çok güzel araba yapmış. Bunu at. Bunu at.
M24'ü bakalım kullanabilecek miyiz?
Hadi inşallah kullanır. Bunu at. Aha aldım susturucuyu. Tamamdır. Şimdi bir yola çıkalım arkadaşlar. Tesla'nın bir de otomatik sürme şeyi de var.
Ya dur ya.
Ne oldu?
Hemen söyleyeyim ya.
Niye?
Merak etsinler birazcık.
Ben merak ettim ben. Söylerim ama. Evet arkadaşlar, şu anda orada otomatik aç otomatik diyor. Otomatik açıyorsunuz. Nereye gidersiniz şimdi? Aha buraya gitmek istiyorum diyorsunuz. Açıyorsun. Seni götürüyor. Kardeşim nereye götürüyorsun bizi? Ne yapıyorsun Tesla? Tesla dikkat et. Şimdi arkadaşlar size bir değerlendirme. Tesla mı güzel sürüyor yoksa ben mi? İlk önce Ali'nin şeyini alayım. Ali, Tesla mı iyi sürüyor ben mi?
Tesla.
Ulan bu kadar da olmaz ki ama. Yani
Yanımda
ha şimdi ben alacağım. Tamam, ben alayım bir. Alamadım ki. Heh. Bak şimdi ben süreyim. Heh, dur dur. Şimdi ben sürüyorum. Evet arkadaşlar. Tesla mı iyi ben mi? Evet.
Adam var orada. Tamam, burada kalalım. Siz değerlendirin arkadaşlar. Bir çatışmaya girelim. Siz değerlendirin.
Ben bekle, ben keskin nişancıyla bir bakayım.
Bak bak sen. Adam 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 adam. Adam yok. 6x taksam mı? 2x takayım ben. Oha. Lazere de AKM şeyini takalım lazere.
Artı içinden 3x'i hissetmiyorum.
Güzel. Yukarı bir çıkalım.
Ben bir çatıya çıksam var ya güzel olacak da çatıya çıkamam.
Çatı yok ki burada.
Benzini alıyorum. Şey orada Tesla'ya benzin koyuyor.
Al al. Al benzin al. Şimdi adamlar nerede acaba?
Ankara'da.
Ali kötü kötü espri yapma ne olur. Sana seni vurmak istiyorum bak kötü kötü espri yaptıkça. Aha. Bir şey oldu.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki. Ha bir de arkadaşlar bunu da unutmayın. Devriye robotları var arkadaşlar. O robotları çıkarttığınızda size yerler gösteriyor. Ondan sonra bir de şeyler var. Orada turuncu şeyler var arkadaşlar. Ona da bindikten sonra sizi farklı yere atıyor arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Ya adam nerede? 25 kişi kaldı. 0 leşle devam ediyoruz abi. Bu ne ya? Ay gidip
Benim elimde bir tane kutu geçiyor. Bu ne ya?
oğlum geçer. Ali teknolojik şeyine ay Tesla'yı alsana hemen. Gidip Tesla alabilir miyiz?
Nerede ki?
Araba simgesi gözükmüyor mu sana?
Araba gözükmüyor.
Ali beynini çok yorma bence. Bir tane Tesla yer hemen.
Ha, ben de sanıyorum ki kafayı alıyor.
Ya ben diyorum. Kafası yok diyorum, bana inanmıyorsunuz abi.
Bebeğim sen
Lan sus! Telif yiyeceğim şimdi. Uğraştırma ya.
Ha,
<laughs> Telifle uğraşacağım ya.
getiriyorum.
Getir getir.
Araba bu muydu?
Bu kazma. Gel bir bak bak bana bak bana. La gitme. <laughs> La gitme, nereye gidiyor? Ya var ya. Deli, cidden deli ya. Cidden deli. Deli çocuk. 15 dakika tamam, çok iyi. Ama bir adamla çatışmadık yani. Bir çatışamadık.
Tesla'yı çalmışlar.
Çalmışlar mı? Vay hainler ya.
Ne yapacağız?
Tesla'mı çalmışlar ha.
Diğer arabayı alıp geliyorum.
Gel gel. Tesla'yı çalmışlar. Vah garibim Tesla.
Ne yapacağız abi?
Vallahi üzüleceğiz, ne yapalım.
Adam! Tesla'ya vuruyor.
Dur geliyor. <laughs> Dövüyor. Ali bot dövüyor. <laughs> Tam gidiyorum ya. Evet, araba sürüşüne bakıyorum. Aa, adam orada. Çok güzel vurdum ha. Ali, arkamızda adamlar da var ha. Arabayla gidiyorlardı. Bekle bir. Bin bin arabaya bin.
Beni hızlıca al. Hızlıca gidip şeyi mi bineceğiz?
Kapsüle binelim. Kapsülü de göstereyim.
Ama bu
Tamam, sen götür bizi kapsüle. Ben kapsülü de göstereyim. Ondan sonra adamlara gideriz yani.
ben de olanları bırakırım.
Hı hı.
Tekerleklerini de patlatırım.
Hı hı.
Gelemesinler diye.
Hı hı.
Daha iyi olur değil mi?
Hı hı. Uş. Nereden sıktın ha?
Sim var mı? Sim var mı?
Arkadaşlar. Win alamadık, öldük. Evet.
Ya ben şu oyunu niye alamıyorum?
Neyi alamıyorum?
Bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Ya altına geçtim. İlk beşe kalmam lazım. Bir tane üst almam lazım. Senin yüzünden alamıyorum.
<laughs> Ne yaptım la ben yine?
Hep ölüyor.
<laughs> Her neyse ben o işte aldım.
Başlarım o üstü giyme.
Dur bakayım hangisiydi? Aa, buydu. Bunu aldım.
Ağlarım.
Aldım. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Abone olup like atmayı la bir sus.
<laughs>
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Akşamleyin muhtemelen video gelir arkadaşlar. Video atacağım zaten akşamleyin.
Uzaylı kafa.
<laughs> Like ya.
Öpücük atıyor size.
Akşamleyin video atacağım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Uzaylı kafa öpücük atıyor.